Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dop dolu bir kutu açılım videosu yapacağız. Aras da orada gördüğünüz gibi araç eskitiyor şu an. Aras merhaba. Aras. Öpücük yap. Evet, bugün modunda değil çok. Şöyle hemen Matchbox'lardan mı başlayalım? Hot Wheels'lerden mi? Matchbox'lardan başlayalım bence. Hemen şöyle Hot Wheels'leri yana alıyorum. Ve Matchbox'lardan başlıyorum. İlk aracımız kutusunda gördüğünüz gibi Polaris. Bu arabayı ilk ben yarış oyunlarında görmüştüm. Real Racing 3'te. Çok güzel bir araçtı. Kullandım. Kullandım derken oyunda kullandım yani. <laughs> Evet. Arkası tek teker bir araç. Değişik bir model. Koleksiyonumuza değer katacak model. Şöyle hemen burada isterseniz bir inceleme yapalım. <laughs> Aras geldi. Şu an boykot ediyor videomuzu. Evet. Nasıl araba? Güzel mi Aras? Beğendin mi? Beğendin. Güzel mi? Hadi al o zaman. Evet. İkinci arabayla devam edeceğiz. Bu nereden geldi? Bu fazla galiba. Bu yanlış. Bir önceki videodan gelmiş. <laughs> Küçük Çin kamyoneti buraya kaynaşmış arkadaşlar, karışmış. Mazda CX-5. Bu arabayı çok merak ediyordum. Açmadım. Açmadım. Sabırla bekledim. Şu an bekliyorum. Aras sen açar mısın? Aç. Aç bakalım. Şuraya parmağını sok. Şuraya. Hadi ver bana arabayı. Çıkar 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 çıkar. Ver bize Mazda'yı. Ver. Ver bize Mazda'yı. Oo. Efsane bir araç. Siyah. Siyah olmasa daha güzel olabilirmiş. Şöyle. Ama güzel, gayet iri. Tabi Toyota Tacoma'nın yanında biraz küçük kalıyor. Şöyle hemen gösterelim. Ama şık bir araç. Jantları falan böyle logosu, plakasına kadar adamlar güzel işçilik yapmışlar, uğraşmışlar. Evet. Diğer araca geçelim. Merakla beklediğimiz araç Tesla. Bundan bulmak için bayağı uğraştım arkadaşlar. Al. Sen aç Aras. Al. Ver bize Tesla'yı. Gerçekte alamayacağımız araçlar ama inşallah bir gün sahip olabiliriz. Oo, Oo, ilk defa böyle bir araba görüyorum arkadaşlar. Gerçekten itiraf edeyim. Yani adamlar oyuncağını bile özel yapmışlar. Cam tavan, mat, vişne çürüğü renk boya. Tamam, böyle bir araba yok bence. Koleksiyonun en değerli parçası olabilir şu an. Gerçekten özenle bözenle çalışmış adamlar. Ver Aras, bundan devam edelim. Bu arada Tesla'yı da çektik. Diğer aracımız Ford'un eski modeli. Hey. Ver bakalım, kutuyu da gösterelim Aras. Ford 1932 model Ford Coupe. Çok değişik klasik bir araç. <laughs> Beğendim ama değişik bir araç arkadaşlar. 1930'larda muhtemelen bunlar 2 silindir falan. Yani o zamanların teknolojisine göre değişik. Arka cam olmayan tek kişilik veya iki kişilik kup tarzı araçlar. Şu an iki aracımız kaldı. Bence şu klasik modelden devam edelim. Bunu da merak ediyorum. Aras aç bize. Oo, dök bakalım. Oo. Rengi nasıl Aras? Rengi efsane değil mi? Mekana koydu direkt Aras. Arabayı şöyle yakından da gösterelim. İç döşemeleri kırmızı. Üstü açık. Klasik bir araç. Buick marka. Buick Skylark. Evet, onu da garajımıza aldık. Ve son aracımıza geliyoruz. Matchbox tabi. 5 tane birbirinden güzel Hot Wheels bizi bekliyor. Alfa Romeo Giulia. Bunu ben açacağım Aras. Kusura bakma. Sen mi açacaksın? Al sen aç. Aras tabi çok ısrarcı. <laughs> Öncelikle naylonları çıkarıyor, arabaları birbirine çarpıyor. Oo, gerçekten agresif hatlara sahip. Çok güzel dört kapılı spor bir otomobil. Alfa Romeo. Piste koy araç. Aras. Piste koy. Alfa Romeo bu işi gerçekten yapıyor. Çevir babacım. Çevir. Güzel bir araç. Aras, en çok hangisini beğendin? Şu arabalardan, yeni açtıklarımızdan. Şöyle koyalım. Ve bu. Bunlar eski biliyorsun. Hangisini seçiyorsun? Hayır hayır, hangisini seçiyorsun? Polaris'i mi aldın? Hangisi? Bunlardan hangisini seçersin? Hangisini? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Seç. Bir tane. Bir tane alma hakkım var.
Tamam, onu koydun yerine gel. Onu beğenmedin. Ha, kırmızı olsun diyor. 5 fazla olsun diyor. <laughs> Aras'ta galiba biraz çingenelik var arkadaşlar. <laughs> Evet. Tamam, bu mu yani? Bunu mu seçtin? Bunların içinden lider bu mu olsun? Yani burada Tesla duruyor, Mazda duruyor, Alfa Romeo duruyor. Onu mu seçtin? Evet, tamam. Evet arkadaşlar. Hot Wheels'lerden devam edelim. Aras tabii bunu dayanamadı. Parmakladı, açtı. Sen aç Aras, al bakalım. 5 tane toplam Hot Wheels açılım yapacağız. Devam ediyoruz. Durmak yok. Aç aç aç. Şöyle yırt. Heh. Ver bakalım, ver ver ver. Hangi model? Oo, bu Mustang. Ford Mustang'in Coupe, hatchback ve yarış modeli. Bekle, diğer arabayı şimdi göstereceğiz biraz. Çevir. Garaja mı koydun onu da? Tamam, garaja aldık arkadaşlar. Ve Civic. Oo, çok güzel bir ES. 98 2001 arası. Efsane ES. Görüyorsunuz. Aras açmış bunu biraz hatta oynamış gibi. Ama bunu da şöyle kaydedelim tabii ki. Koy bakalım oraya. Aracı çekelim. Koy garaja. Garaja koy. Şimdi bunu aç. Al bakalım. Daha yeniyiz arkadaşlar. Biraz. Bu açılış <laughs> videolarında profesyonelleşeceğimizi umuyorum. Aras ortalığı dağıtıyor. Oo, ne çıktı? Bir adet Bugatti Veyron mu Chiron mu? Bir tane de Aston Martin çıktı galiba. Evet, Aston Martin'i koydu ilk Aras. Aston Martin'i seçti. Çok güzel bir Aston Martin Vintage olması lazım. Evet. Tamam, koy. Koy ışığa. Aferin Aras. Çevir. Sonra böyle çevir. Sen çevir. Çevirmedin. Tamam. Bugatti'yi koy. Bugatti'yi koy. Heh, çevir. Bu arada Bugatti Chiron arkadaşlar. Arkadan tanıyacağınız gibi. Hot Wheels'la Matchbox işçiliği hemen hemen ayrı. Evet, bu arabayı merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bu arabayı Aras'ın annesi aldı. Eşim aldı yani. O beğendi o. Onun ısrarıyla koleksiyon eklemek istedik. Pembe çok güzel bir 59 Impala. Açıyorum Aras. Açayım mı? He? Açayım mı? Açayım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Tamam dedi Aras. Açıyorum o zaman. Efsane bir Chevrolet Impala arkadaşlar. Göster. Göster arabayı. Bu böyle sekiyordur da.
<laughs> Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir. Oo, çok güzel bir araba. Evet. Aras'a tekrar soralım. Evet Aras. Son açtığımız 10 araçtan en favorin hangisi? Demek ki gerçekten <laughs> yalan söylemiyormuş arkadaşlar. Gitti yine Ford'u aldı. Kırmızı dedi. Kırmızı olsun dedi. Bence çok estetik bir araç değil ama Aras'ın dikkatini çekti galiba tekerleri falan. Tipi. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Buraya sallıyoruz Aras. Öpücük.